Demir, bu da ne böyle? Demirciğim, bak sana ne getirdim. Hadi ama önce bir ellerini yıka. Slime'la oynamışsın, eller çok kirli. Hadi bir ellerini yıka da bunları ye. Bak şimdi bunları buraya koyuyorum. Hemen ellerini yıka gel Demirciğim, tamam.
Tamam babacığım. Aman yıkamayacağım, bir şey olmaz. Aman çikolatalara bak. Of çok yedim. Şurada biraz dinleneyim. Of karnım, of karnım. Baba karnım çok ağrıyor.
Ne oldu oğlum?
Karnım çok ağrıyor.
Ne oldu ki, niye ağrıyor?
Bilmiyorum.
Bir bakalım o zaman Demir. Dur ben bir doktor aletlerini getireyim, bir dinleyelim, bir bakalım bir ne oldu, neyin var. Demirciğim bir karnını dinleyeyim önce. Aç bakayım bir. Demir, garıl gurul sesler var burada. Acayip acayip sesler çıkıyor buradan. Demir, bir tane iğne yapalım karnına. Tamam mı?
Hayır.
Yapmamız lazım önce oğlum, çünkü bunu ben ameliyat edeceğim büyük ihtimalle. Ah, tamam. Tamam tamam, bir şey olmayacak şimdi, orası uyuşacak.
Aa.
Birazdan ameliyat edeceğiz. Şimdi bir de bir örnek alayım ben oradan Demir de mikroskopla bakayım. Dur bakayım şunun ucundan. Demir, bu da ne böyle? Karnında solucanlar dans ediyor Demir. Karnında solucanlar var. Sen ellerin falan kirliyken bir şey yedin mi?
Yedim.
Ne yedin?
Çikolata.
E sen demin ellerini yıkamaya gitmedin mi?
Hayır.
Aferin sana. Hadi şimdi gidiyoruz. Yürü bakalım, ameliyat edeceğiz seni. Demirciğim şimdi karnını hemen açıyorum.
<laughs>
Ama yapmak zorundayım, kusura bakma. Bu cımbızla, hemen bu cımbızla hemen oradan solucanları alıyorum Demirciğim, hemen alıyorum. Çünkü her yer solucan dolmuş ya, baksana. Baksana. Aa, şuna bak Demir. Çıkana bak, gördün mü karnından çıkana? Ay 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 ay, daha var burada, daha var Demir, daha var. Baksana daha çıkıyor buradan solucanlar. Eyvah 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 eyvah. Aa, bu ne? Oo Demir.
Gel.
Ya bak, gördün mü o ellerini yıkamadığın için bak böyle bir sürü solucan olmuş her yerin, gördün mü? Evet, bu da sonuncusu. Üç tane, üç tane solucan çıktı oğlum burada. Gördün mü? Ya ya al, yiyeceğim mi bunu da? <laughs> Bundan sonra ne yapıyoruz Demir?
Elleri yıkıyorum.
Hemen elleri yıkıyoruz, tamam mı oğlum? Hadi bakalım o zaman.
Tamam. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Bay bay.
Game of Demir.